Bu zihniyet dört koldan insanlığı ifsad ediyor. Birincisi önce terör çıkartıyor. Suikast yapıyor. Harp yapıyor silah satmak için. Böyle bir zihniyet. Şiddetle insan öldürerek insanların huzurunu bozuyor. Bütün suikastların arkasından bu ırkçı emperyalistleri görüyoruz. Öbür taraftan ikinci bir husus fikir kirlenmesidir. Başkalarını kendine köle yapmak için, onları zayıf düşürmek için, onların fikirlerini körlendirmek için mefhum icat ediyor. Elindeki Hollywood'la ve medyayla o mefhumları insanlara kendi istediği gibi tanıtıyor ve o mefhumlar vasıtasıyla insanları aldatıp ifsada sürüklüyor. Mesela insanların saadetinin temeli ailedir. Bunlar aileyi ortadan kaldırıyor. Bundan başka insanların saadeti elbette çoluğun çocuğun edepli terbiyeli yetişmesidir. Halbuki bunlar çocukları uyuşturucuya, içkiyi teşvik ediyor. Neyle? Medyayla ve Hollywood'la, ellerindeki imkanla. Ve bunları planlı olarak yapıyorlar, başkalarının gücünü azaltmak, kendilerine köle yapmak için. Mefhumlar icat ediyorlar. Mesela çağdaşlık diye bir şey çıkartmış ortaya. Küreselleşme diye bir laf çıkartmış ortaya. Bunu filmlerin içerisinde çok mühim bir şeymiş gibi, bir ilerlikmiş gibi takdim etmeye kalkıyor. Falanca adam çok çağdaştır diyor.
Onun tarifi yok.
Yok da o mefhumu kendi istediği gibi bize kabul ettirmeye çalışıyor. Onun yanına birçok güzel sıfatları koyuyor. Bilgelidir, kibardır, şöyledir, böyledir, hakseverdir vesaire gibi sıfatlarla beraber çağdaşlığı bir araya koyuyor. Köy kahvesinden bu filmi seyreden adam, aa ben de çağdaş olayım ne güzel bir şeymiş diye tesir altında kalıyor. Ondan sonra geliyor, bu çağda böyle olmaz diye kendi istediklerini kabul ettiriyor. Efendim küreselleşmenin önüne durulmaz diyor. Önümü açacaksınız, ben istediğimi satın alacağım, istediğimi sizi sömüreceğim.
İlk defa kutuyu takdim ediyor.
Fikir kirlenmesi bunların ifsat metotlarının ana hatlarından bir tanesi. Bir üçüncü ise kurdukları dünya nizamıdır. İşte kurdukları Birleşmiş Milletler bir ifsat teşkilatıdır. Bu Birleşmiş Milletlerle saadet olmaz. Neden? Çünkü bir güvenlik konseyi var. 5 tane kimsenin istemediği şey yapılmayacak. Bunların veto hakkı var. Nereye kaldı geriye kalan 200 tane ülke? Bu nasıl demokrasi? Bu nasıl insan hakları? Bu nasıl eşitlik? Hepsi laftan ibaret, aldatmacadan ibaret. Bir Dünya Bankası var. Bu Dünya Bankası sadece zenginler daha çok zengin olması için çalışıyor. Bir IMF var. Bu devlet kontrolü altında yine bu ırkçı emperyalistlerin sermayesinin nemalanması için çalışıyor. Yani sömürmek için çalışıyor.
Bir avuç insan, çok az bir insan bütün dünyaya böylece para gücüyle, ekonomik güçle hakim olacak. Bunun vasıtası olarak çalışıyor. Bu bir ifsat kuruluşudur. İnsanların saadetine hizmet edecek bir kuruluş değildir. Böyle bir siyasi ve ekonomik kuruluş yapmış dünyada. Bu kuruluşlar vasıtasıyla insanlığı ifsad ediyor, insanlar sömürülüyor. İşte bunun sonucu olarak dünyanın en zengin kıtası olan bir Afrika'nın dünyanın en aç insanların yaşadığı bir yer halinde görüyoruz.
Nitekim sizin bu söylediğinizin ispatı olarak geçen sene değil evveli sene İspanya'da 50 yıl Dünya Bankası yeter. Gayet acayip bir isim gibi geliyor ama başlığı bu.
Evet.
50 yıl Dünya Bankası ve IMF yeter diye bir dernek kuruldu. Ve bunu kuranlar da bizzat orada çalışıp ne kadar büyük kötülüklerin yapıldığını, ne kadar yanlışların yapıldığını görenler.
Evet. Hiç şüphesiz Dünya Bankası içerisinde çalışmış olan en yüksek mevkideki adamların yazdıkları birçok kitaplar ne dediklerini bilmiyor muyuz? Hepsi bu gerçekleri ortaya koyuyorlar. Zaten sonuç ortada, gözlerimizin önünde. Ben ne arz etmeye çalışıyorum? Bu işe emperyalizm dünyayı dört koldan nasıl sömürüyor, ifsad ediyor. Birincisi olarak ne dedim? Şiddet kullanıyor. Terörist, suikast, harp yapıyor. Çıkartıyor bunları. Silah satmak için harp çıkartıyor. Öbür taraftan ikinci olarak medya, fikir kirlenmesi ve sinemayı kullanıyor. İfsad için, insanlığı ifsad için, aileyi bozmak için, çocukları bozmak için, insanlığı ifsad etmek için çalışıyor fiilen. Benim dışımdakiler çürüsün, ben bunları kolay kendime köle yapayım noktasına hareket ettiği için ifsad için çalışıyor. Üçüncüsü ise bu söylemiş olduğumuz iktisadi ve siyasi nizam. Dünyadaki bugünkü iktisadi nizam öyle bir nizam ki dünyanın neresinde kim hangi malı satın alsa üçte biri faizdir. Bu faizler bankalar üzerinden çeşitli kanal dolaşıp bu işin emperyalizme gidiyor. Bu bir tanesi. Ben size saysam saatlerce vakitler yetmez. Dünya nasıl sömürülüyor bugünkü iktisadi nizamla? Düşününüz, dünyada 45 trilyonluk alışveriş yapılıyor. Bu 45 trilyonluk alışverişin üçte biri faizdir. 15 trilyonu bankalar üzerinden bu ufacık bir gruba gidiyor. Yarısını da devletler alıyor. Devletler de aynı zamanda almış oldukları vergilerin yarısını yine çeşitli yollardan bu ırkçı emperyalizme ödüyor. Yani 22,5 trilyon bir yılda sadece alışverişler dolayısıyla bu bir avuç insana ödeyerek eziliyoruz ve biz aç kalıyoruz. 5 milyar insan en aşağı aç kalıyor, eziliyor, sömürülüyor. İşte şimdi bu 5 milyar insan bu kadar yıldan sonra nasıl İspanya'da 50 yıl sonra uyanmışlar?
Herkes bir müddet sonra uyanmak mecburiyetindedir. Hayır, bu böyle gitmez. Biz bu zulme, bu sömürü dünyasına, bu yok olma dünyasına razı değiliz demek mecburiyetindedir. Bütün insanlar D8'ler bunun öncülüğünü yapmıştır.
Sayın Hocam, bu 10 yıldan beri D8'in neler yaptığı hususunda biraz aydınlatabilir misiniz?
Evet.
Fevkalade faydalı planları var. Ve tabii ki biraz önce anlattığınız gibi İslam dünyası içinde de daha dinamik bir hareket arzu ettiniz ve onun için kurdunuz ve çok insan, bütün insanlık için.
Memnuniyetle. Bütün insanlık için. Bunun İslam dünyası içine çıkması gerekiyordu.
Evet.
Asırların, tarihin, kültür sebeplerinden dolayı böyle olması icap ediyor. Onun için bu vazifeyi ifade etmek için bunu yaptık. Ancak müsaade ederseniz şu dört ifsadın dördüncüsünü tamamlayayım. Estağfurullah. Ben ne saydım şimdiye kadar? Şiddet vasıtasıyla ifsad ediyor. O fikir kirlenmesi suretiyle ifsad ediyor. Kurduğu siyasi, iktisadi dünya nizam vasıtasıyla ifsad ediyor. Ve bir de işbirlikçi hükümetler, işbirlikçi iş adamları ve işbirlikçi medya vasıtasıyla bütün dünyayı ifsad ediyor. Şimdi böyle bir dünyada insanlar nefes alamıyorlar. Bu nefesin alınması için tam tersine adil bir dünya, herkesin hakkını aldığı, yardımlaştığı, hiçbir açık insanın kalmadığı, herkesin sağlık hizmeti aldığı, herkesin okuyabileceği bir dünyanın kurulması lazım. Bütün insanlık için. D8'ler bunun için yola çıkmıştır. Ve bu D8'ler yola çıktıktan sonra programlarını yapmışlardır. Kollarını sıvayıp gece gündüz çalışmaya başlamışlardır. Niçin başladılar? Çeşitli sahalarda atılması lazım gelen adımlar için. Ancak bu hususta arkadan bu ırkçı emperyalizm tarafından bu sekizleri kuran bütün devletlerin hepsindeki kurucuların hepsi iş başından uzaklaştırılmıştır. Şöyle bir incelerseniz, kendileriyle işbirliği yapabilecek olan insanlar iş başına getirilmiştir. Ve D8'lerin asıl fonksiyonunu yapması böylece frenlenmiştir. D8'ler 10 yıl oldu kurulalı ama görevini yapabiliyor durumda değil. Yeniden şuurlanması, yeniden kendine gelmesi, yeniden şahlanması lazım ki D8'ler, D60'lar yani 60 tane Müslüman ülkeyi, o da ezilen bütün ülkeler, Rusya, Çin, Hindistan, Japonya, Brezilya, Afrika ülkeleri dahil, D160'lar, 160 tane ülkenin 5 milyar insanını kucaklayacak şekilde bir yeni dünyanın kurulması lazım. Bu dünya niçin kurulacak?
Irkçı emperyalizmin alet etmiş olduğu G7'ler karşısında D8'ler bir araya gelip ikinci bir Yalta Konferansı yapacaklar ve birinci Yalta Konferansı'ndaki bütün yanlışlıkları ortadan kaldıracaklar. Yeni bir dünyayı kuracaklar. Yeni dünyanın temel prensibi D8'lerin bayrağını konmuş. 6 tane yıldız. Nedir bu 6 tane yıldız? Savaş değil, barış. Birinci prensip. İkinci prensip çatışma değil, diyalog. Konuşulacak. Beraberce meseleler barış, görüşme yoluyla çözülecek. Üçüncüsü sömürü değil, işbirliği. Başkasına böyle kendi makinalarını yüksek fiyatta satıp onun ham maddelerini düşük fiyatta alarak onları ezmek marifet değildir. Yarın onlar ayağa kalkarlar, gelirler, aklınıza gelmeyen olayları yaparlar. Zulüm payidar olmaz. Zulmü ortadan kaldırmak lazım gelir. Sonra tekebbür değil, eşitlik. Kendi kendine bir üstünlük taslıyor. Ne münasebet? Bütün insanlar eşittir. Nereden çıkmış bu üstünlük? Bundan başka tabii insan haklarının esas alınması lazım. Demokrasi olması lazım. İşte 6 tane yıldız D8'lerin temel prensipleri bayrağına da konmuş. Bu temel esasına dayanan yeni bir dünya kurmak suretiyle herkese hakkı verecek. O ırkçı emperyalistler var ya, bu kadar zamandan beri dünyayı sömürüp duruyor. D8'ler onların elinden almak için değil, onların çalışarak hak ettikleri ne varsa haklarını yine kendisine vermek için kuruluyor. Hakkı üstün tutmak üzere kurulmuş bir kuruluştur. Onun için bir saadet kuruluşudur. Onun için bütün insanlığın beklediği, özlediği, hasretini çekmiş olan bir kuruluştur.
Bu anlattıklarınız çerçevesinde bana öyle geliyor ki dış dünya D8'in önemini belki de Müslüman ülkelerden önce anladı. Çünkü tedbirler alıp buna nasıl mani olsam diye, nasıl yavaşlatsam diye harekete geçti.
Bu ihtiyacı tabii, bu ihtiyacı hepsi duyuyor.
Evet.
Mesela şimdi Afrika Birliği kuruluyor. Niçin? Biz niçin eziliyoruz diyor.
Evet.
Halbuki D8'lerin kuruluşunda bu fikirler çoktan ele alınmış. Nasıl çözülecek bu da ortaya konmuş. Bak burada size bir harita göstereyim. Bu haritada gördüğünüz gibi G7'ler ve D8'ler gösterilmiş.
Evet.
Yeşille gösterilen İslam alemidir. Beyazla gösterilen ezilen diğer ülkelerdir. Şu G7'ler ise şurada kahverengiyle göstermiş olan ülkelerdir. Bunların halkı da eziliyor.
Sadece bir avuç ırkçı emperyalistler bunları alet etmek suretiyle bütün insanlığı bugünkü facianın içerisinde sürüklemiş bulunuyorlar. Halbuki bunun yerine bugünkü felaketlerden kurtulmak için yeni dünya projesi budur. D8 bu çekirdektir. D60 Müslüman ülkeler bunun yan halkasıdır. D160 bütün ezilenler ise burasıdır. Şurası da G7'dir. Bunlar eğer şurada sayılan işbirliklerini yapacak olurlarsa yeniden dünyada maddi güç bakımından da üstün olurlar. Ve bunlar çünkü güçten başka şey de anlamaz. Gel ikinci Yalta Konferansı'nı yapacağız dediğin zaman gelmeye mecbur bırakırlar. Müeyyide ile. Şimdi İslam Konferansı toplanıyor. Efendim Amerika Irak'tan beraber çekilmelidir diyor. Bu emperyalistler bunu televizyonlarda takip ediyor. Dinliyor bunu. Kahvesinden bir hörpüm çekiyor. Siz hala böyle bildirilerle meşgul olun. Biz planımızı yürütmeye devam edelim diyorlar. Ve bir bir yutulmayı beklemekten başka bir şey yapmıyor Müslüman ülkeler. Onun için D8'ler zaruridir. Bu hamle mutlaka canlanmak, insanlığın kurtuluş hareketidir. Hedefine ulaştırmak mecburiyetindedir. Bakınız kurulacak olan kuruluşlar nedir? Yeni bir Birleşmiş Milletler kurulacak. Bu Birleşmiş Milletler'den hayır gelmez. Bu çünkü ifsad üzerine kurulmuştur. Teferruatına girmiyorum. Bütün uygulamalar gözümüzün önündedir. Sonra bütün ülkelerde, başta D8 ülkelerinde ve diğer D160'ların hepsinde bir siyasi irade kuruluşu olacak. Siyasi irade kuruluşu, yani D8'ler niçin lüzumludur? İnsanlığın saadeti nasıl temin edilir? Niçin bugünkü dünyaya razı olamayız? Ve biraz önce sizin buyurmuş olduğunuz, demin sohbet esnasında söylerken söylemiş olduğunuz enformasyon, çeşitli ülkelerdeki bilgileri almak için bir kuruluş. Ondan sonra en önemlisi teknolojik işbirliği. D8'lerin G7'lerin önüne geçmesi teknolojideki üstünlükleriyle olacak. Teknoloji Allah'ın bir rahmetidir. En kısa zamanda en kestirme yoldan bugünkü ırkçı emperyalistlerden daha güçlü hale geçebilirsiniz. Teknoloji vasıtasıyla. Ama bunun el birliğiyle, işbirliğiyle geliştirilmesi lazım. Yeni bir para birimine geçecek, onların parası kullanılmayacak. Ekonomik işbirliği teşkilatı olacak. Niçin? İcabında onların haksız mallarına boykot etmek için. Gandhi Hindistan'da istiklali nasıl elde etti? Bir keçiyle.
İngiltere'de çalışıyordu. Bu İngiltere'de gayet dejenere olmuş bir kimse olarak döndü Hindistan'a. Hukuk tahsil etmişti. Avukatlık yapması lazım geldi. Fakir Hintlilerin kendilerine meselelerini getirdiklerini gördüğü zaman gerçeği gördü. Bir de baktı ki İngilizler 300 yıldır Hindistan'da dayanılmaz bir zulüm yapıyor. Bu zulme dayanılmaz, ben buna karşı tedbir almalıyım dedi. Gitti bir keçi aldı. 350 sene harp etmiş, istiklalini alamamış Hindistan. Ama bir keçiyle aldı. Nasıl oldu? O keçinin 6 ay sütüyle kendini besledi. Fiilen. Ve keçinin tüyünden de kendine bir örtü yaptı. 6 ay sonra büyük kalabalıkların önüne çıktı. Ey ahali dedi keçiyle beraber. Şu keçiyi görüyor musunuz? Ben 6 aydan beri bunun sütüyle yaşıyorum. Üzerimdeki örtü de bunun tüyünden yapılmıştı.
Kimseye muhtaç değil.
Hiç kimseye muhtaç görüyorsunuz ki yaşıyorum. Benim yaptığımı siz de yapabilirsiniz. Biz bu İngilizler malını almaya mecbur muyuz? Boykot edelim dedi. İngiltere kapitalist bir ülke olduğu için böyle ülkelerdeki parlamentolar hep holdinglerin adamlarıyla doludur. Hindistan'a mal satan holdinglerin adamları geldiler, hükümetin boğazını sıktılar parlamentoda. Dediler ki ne istiyorsa verin, mallarımızı almıyorlar yoksa biz iflas edeceğiz. Hükümet mecburen istiklal ve istiklal istiyor. Verin istiklal dediler, istiklali böyle aldı. Boykotla, ekonomik güç, insan gücü, büyük kalabalıkların potansiyelinin bir gücü vardır. Ama bu gücü kullanmasını bilmek lazım gelir. İşte D8'ler bunu organize etmek için kurulmuştur. Bundan başka bir Dünya Bankası kurulacak ama bugünkü gibi sömürmek için değil. Gerçekten insanları kalkındırmak için. Yine bir IMF kurulacak, sömürmek için değil, dünya üzerinde bir tane aç açık insan kalmasın diye. Kültür İşbirliği Teşkilatı kurulacak, ifsat kültürü değil, ıslah kültürü için. Bir şuurlandırma ve tanıtma medya merkezi kurulacak. Bütün bu ülkelere haberleri vermek için. Çünkü bu haberler vasıtasıyla ifsat yapılıyor. Bunun doğrusunu vermek lazım. Ve çok önemli olarak da saadet için mutlaka aile temeldir. Kadın, çocuk ve aileyi koruma teşkilatı olacak. Bu 10 tane teşkilat, bunlar da kurulacaklar. Aralarında işbirliği yapacaklar ve ifsadı önlemek için, tam tersine bu hususta gelişmeleri temin etmek için neler yapması icap ettiğini araştıracaklar, ortaya koyacaklar, hükümetler tarafından tatbik edilecek ve böylece bunlar sömürüden kendilerini kurtaracaklar. Öbürlerine de insan haklarını verecekler ve bir ikinci Yalta konferansı yapmak suretiyle yeni bir dünya kurulacak.
O halde bu saydığınız görevler adeta bizim ileriki 10 yıllık yol haritası.
Çalışma hedeflerimizdir. Evet, bunlar şimdiden kurulmalıdır ve bunlar arasında işbirliği yapılmalıdır.
Değil mi efendim?
İnsanlığın saadeti için, hakkı üstün tutmak için.
Ve tabii bunların da yaratacağı bir amme efkarı dünyadaki bütün düşünce sistemini de
Bugünkü dünya ile yeni bir dünyanın arasındaki temel fark hak anlayışındadır. Bugünkü ırkçı emperyalizmin hak anlayışı yanlıştır. Dört sebebi hak sebebi sayıyor. Birinci saymış olduğu kuvveti hak sebebi sayıyor. Kuvvet hak sebebi olmaz. Çoğunluğu hak sebebi sayıyor. Adetle hak teessüs etmez. Bundan başka imtiyaz. Ben beyazım, sen siyahsın, ben bineceğim, sen beni çekeceksin diyor. Tıpkı eski firavunlar gibi. Ben firavunum, sen tabağımsın, kölemsin. Böyle sırtta taş taşıyacaksın. Bana unutulmayacak mezar yapacaksın. Ölünceye kadar taşıyacaksın. Bu benim hakkım, sen de görevin diyor. Hiçbir firavun kendi tabağısına zulmediyorum diye zulmetmedi. Bu benim hakkımdır, senin de görevindir diyerek zulmetti. Çünkü hak anlayışı yanlıştı. Ve nihayet hakkın bir dördüncü sebebi de bunlarda menfaattir. Mesela şimdi Bush, bu zihniyette yetişmiş bir adam olduğu için efendim Irak petrollerinde bizim menfaatimiz var. E ne olacakmış? Öyleyse ben buraya gelirim. Deli misin sen be? Bizim de Teksas petrollerinde menfaatimiz vardı. Biz de Teksas'a gelirsek o dünyada huzur kalır mı? Hiç menfaat hak sebebi olur mu? Ama böyle yetişmiş, bunu hak sebebi zannediyor. Bütün felaketler de Adem Aleyhisselam'dan beri hep bu hak anlayışından doğuyor. Firavunların hak anlayışı. Bir de peygamberlerin insanlara önlettiği gerçek hak anlayışı var. O nedir? Bütün insanlar insan olduğu için eşit haklara sahiptir bir. Bütün insanlar eşit haklara sahiptir. İkincisi, emek bir hak sebebidir. Ben çalışmışım, sizin nimetinizin artmasına, külfetinizin azalmasına sebep olmuşum. Bu bana hak kazandırır, size de bir vecibe doğurur. Bundan başka bir üçüncü hak sebebi, karşılıklı rıza ile yapılmış olan mukaveleler. Kabul etmişim. Taahhüdüme uymak mecburiyetindeyim. Dördüncü bir hak sebebi de adalettir. Üç tane insan çalıştırmışsınız, aynı işi yaptırmışsınız. Birisine 500 milyon lira aylık veriyorsunuz, öbürüne de bu kadar vereceksiniz. Daha aşağı daha fazla veremezsiniz. Neden? Adalet bu eşitliği gerektirir, ona bu hakkı kazandırır. Onun için adalet bir hak sebebidir. Bunların dışında insan olmak, emek, karşılıklı mukavele ve adaletin dışında hiçbir sebep hak sebebi olamaz. Ne menfaat, ne kuvvet, ne çoğunluk, ne imtiyaz. Onun için Batı'nın kökü yanlıştır. Saadet getiremez. Irkçı emperyalizmin alet olarak kullandığı Batı'dan bahsediyorum. Yoksa Batı'nın halkı da eziliyor. En çok ezilen halktan birisi de Amerikan halkıdır.
Evet. Tabii bütün bu anlattıklarınızı dinledikten sonra insan hakikaten bu projenin ne muazzam bir proje olduğunu ve hakikaten ne kadar elzem olduğunu idrak etmiş oluyor. Bu kadar meşgul bir zamanda bize zaman ayırdığınız için ve bu güzel bilgileri bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Bu fikir sizin fikriniz, bunun doğmasına, gelişmesine sizler sebep oldunuz. Bunların ileri gitmesi de bizim vazifemizdir. Biz bunu görev biliyoruz ve bu yeni dünyanın gelişmesi için de elimizden ne gelirse sizin direktiflerinizle bunu yapmaya da çalışacağız. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Bu röportajın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.